İzlediğiniz bu etkinliğe göre benim kafamda birkaç tane bir şey takıldı. Hem yeni WatchOS'a bakalım hem de eski nesil Ultra ile yeni Ultra arasında bir fark var mı? Size birazdan ben onlardan bahsedeyim. Bence incelemeye başlayalım. Yeni tanıtılan Apple Watch'larla birlikte tabii ki Ultra modelinin de yenisini merak ediyorduk. Ama bence benim birkaç düşüncem oldu bu konuyla ilgili. Peki burada mesela Apple bizi acaba yedi mi? Yoksa acaba bu saati alanlar şu an avantajda mı? Hep birlikte şimdi incelemeye başlayalım. Saatin öncelikle tasarımıyla başlayalım. Bu elimde tuttuğum şu anda bir Apple Watch Ultra 1. nesil diye geçiyor. Bu saat çıktığı zaman siz de biliyorsunuz çok güzel bir izlenim yaratmıştı. Ve benim çok hoşuma gitmişti ve bu saatle ilgili düşüncelerimi zaten daha önceki videolarda sizinle aktarmıştım. Tasarımı gerçekten çok şık bir saat. Malzemesi olsun, renkleri olsun ve bilekteki duruşu, ekranın düz olması gibi bir takım ben özelliklerinden bahsetmiştim ve gerçekten güzeldi. Yeni çıkan Ultra'da ben bunun ötesine geçerler diye tahmin etmiştim ama ötesine çok fazla geçemediler. Ve de bu da akılda benim için bir soru oluşturdu. Acaba gerçekten bu saat olabilecek en iyi noktada mı? Yoksa acaba gizli bir koz var mı ellerinde? Bunu öğrenelim. Şu anki bunun güncel fiyatı sayfasında tam olarak 39.999 TL olarak gözüküyor. Şimdi bu saat 40.000 lira eder etmez ben bunlara bir şey diyemem. Ama bence bu saat çok güzel bir saat. Ben çok memnuniyetle kullanıyorum. Peki bu saati niye alıyoruz? Yani ya da neden almalıyız? Ya da kimler almalı? Ama bence öyle ekstrem spor, ekstrem spor bence geçeceksin o işleri. Beğeniyorsan gidip al. İmkanı da el veriyorsa zaten al. Onun dışında ben bir şey demiyorum. Ama saatin özelliklerine gelecek olursak bir kere saatin kadranları bu seferki son güncellemede ben acayip beğendim. Tabii ki değişiklikler olmuş. Şimdi bu değişikliklere göz atacağız. Saat önceki nesle göre bu arada aynı özellikleri birbirinde barındırıyor aslında. Neler mesela aynı? Boyutu, yüksekliği, genişliği, seramik kristal ekran olması, titanyum kasa olması, retina OLED olması, boyutları, çözünürlük, hassasiyet, safir kristal bir cam. Ondan sonra pil özellikleri, IP6X diye bir dediğimiz hani su geçirmeme sertifikası var. Bunlar da zaten aynı. eSIM desteklemesi ve sensörleri aynı. Peki neleri farklı? Apple Watch Ultra 1 ile Ultra 2'nin tek farkı ne biliyor musunuz? Ağırlık 0.1 gram, yenisi daha ağır.
Üzerindeki, yani içinde kullanılan çip S8 değil S9 çip kullanıyor. Aradaki tek fark bu. Başka da hiçbir farkı yok. Demek ki saati o kadar güzel yapmışlar ki küçük bir çip değiştirerek hala aynı sürümü kullanmaya devam edebiliyoruz. Ekran parlaklığının 300 nit olması bence mükemmel. Şu arkadaki ekrana bakarsanız 300 nitin nasıl bir şey olduğunu zaten tahmin etmeniz hiç zor değil. Benim çok hoşuma giden bir ekranı var bu arada. Şarj süresi eski nesille aynı. Aşağı yukarı 2,5 gün gidiyor. Hız ve performans konusunda sıkıntı yok. Kordonlarda sadece yeni renk getirmişler. Action Button ben hala çok beğeniyorum. Çok kullanışlı. Apple Watch Ultra'nın çıkması mesela ne değiştiriyor? Eski saatleri atmıyoruz. Kullanmaya devam ediyoruz. Şimdi gelelim farklılıklara. Bir kere ilk olarak saatin menü kısmı biraz değişti. Artık menü bizim bildiğimiz gibi değil. Biraz daha böyle slide şeklinde kayacak şekilde oldu. Ondan sonra menünün dışında ilk değişenlerden bir tanesi şu tuş oldu. Normalde bu tuş açık uygulamaları gösteriyordu ama şimdi bir kere bastığımda artık denetim merkezini gösteriyor. Burada dilediğimiz gibi kullanabiliyoruz. Normalde bunu mesela şu ekrandayken yukarıdan aşağı indirerek yapıyor. Pardon, aşağıdan yukarı ittirerek yapıyorduk. Şimdi o gitti. Aşağıdan yukarı ittirdiğimizde böyle bir özellik çıkıyor. Ama bu özellik aynı zamanda bir dakika, ana saat ekranındayken böyle kaydırarak da bulabiliyoruz. Burada mesela hava durumu var. Aktivite var günlük yapılan, yaklaşan etkinlikler gibi uygulamaları da buradan bulabiliyoruz. Bu biraz bence değişik olmuş bu arada. Ben bunu çok farklı geldi bana. Peki önceden kullandığımız şu kaydırma slide efekti bize ne iş yapıyordu? Bu saatin gece modunu alıyordu. Gece modu dediğimizde nerede kullanıyorduk biz bunu? Bunun lansman olan, siz de bildiğiniz gibi bu kadran ve bu kadranlarda kullanıyorduk. Şimdi geldik yeni kadrana. Peki bu kadran hakkında ne düşündüğümüzü hemen söyleyelim. Ben bu kadranı aşırı beğendim bu arada. Çok kullanışlı olmuş ve üstündeki tam 7 tane aktivite butonu bence çok güzel olmuş. Yani istediğimiz gibi bunu kişiselleştirebiliyoruz. Şöyle göstereyim size. Düzenle dediğimizde yuvaya saniye, derinlik veya yükseklik ekleyebiliyoruz. Ben saniyeyi kullanıyorum burada, sürekli dalıp çıkmadığımız için. Stil olarak buradaki süre, saat, saniye istediğimiz gibi kullanabiliyoruz. O da çok hoş. Gece modu özelliği, işte geldik buna. Normalde şunu çevirdiğimizde gece modu vardı. Bu sefer gece modunu şöyle yapmışlar. Otomatik yaparsanız eğer ışık aldığı ortamlarda bu şekilde gösteriyor. Mesela bir karanlık bir ortama girdiğinizde hop, gece modu kendisi otomatik bir şekilde açılıyor. Bu arada bu ekranı mesela biraz böyle yabancı gibi görünebiliyor ama bence güzel olmuş. Bu ekran bence kullanışlı. Ben mesela bunu hep kullanan adam da gördüm. Benimki otomatikte duruyor. Renk seçenekleri zaten bildiğiniz gibi genelde hani klasik öbürleriyle aynı. Ve ekstradan da şu komplikasyonlar bak. 7 tane komplikasyon var burada kullanabileceğin. Gerçekten çok avantajlı. Yani ekrana baktığında neyin nerede olduğu laps diye gözüküyor. Bak o palet benim hoşuma giden bir kadrandı. Artı olarak mesela Nike'ın şöyle bir Globe serisi geldi. Da böyle şey mesela ben bunu pek kullanmadım. Yani çok beni sarmadı. Ama en tatlısı tabii ki çocukluğumuzun kahramanı olan Snoopy. Şimdi Snoopy'de neler var? Snoopy'nin şöyle bir özelliği var. Her kapatıp Uyuyor zaten. Açtığında farklı bir aktivite yapıyor. Bu arada günün saatlerine göre değişiyor. Mesela sabah bunu açtığınızda böyle diş fırçalayan bir Snoopy görebiliyorsunuz. Çay içen bir Snoopy görebiliyorsunuz. Kahve içen aynı şekilde. Akşam biraz daha böyle uykulu modlarda oluyor. Böyle akrebe yelkovana oturması bence çok tatlı olmuş. Ve bunda bak mesela çok sevimli gözüküyor. Artı bunda benim şu çok hoşuma gitti. Ekran renklerine bayıldım. Mesela şu an şöyle yaptığımızda normal ekran rengi. Mesela violet gray diyor. No. Ben bu renkler benim acayip hoşuma gitti bu arada. Hepsi birbirinden tatlı geldi benim gözüme. Yani renk kombinasyonunu çok güzel seçmişler. Ve burada mesela güzel olan bir stilde şu var. Ekran etrafta bir şey göstermeden durabiliyor. Şu şekilde tutabiliyoruz. Ben biraz daha böyle kullanıyorum bu arada. Benim hani bu daha çok hoşuma gitti. Bak dediğim gibi her seferinde farklı bir ekranda geri geliyorlar bak. Yani Snoopy karakterini seviyorsanız bu çok tatlı oluyor. Yani benim hoşuma gitmişti en azından bu kadran. Sonrasında şimdi burada benim mesela en çok hoşuma giden özelliklerden bir tanesi müzik uygulamasıydı. Bu arada müzik uygulamasını şimdi ekranda göreceksiniz. Yani herhangi bir şarkıda ekranda burada şeyin çıkması çok güzel. Hatta onu ben şu anda bu tarafa koyayım. Siz buradan izleyin onu. Benim çok hoşuma gitti müzik uygulaması. Sonra hava durumu uygulaması bayağı başarılı. Mesela hava durumuna geldim. Önceden böyle değildi. Hava durumu çok çirkindi. Şimdi hava durumu şöyle. Havanın sıcaklığına göre bu arada bu renk değiştirebiliyor. Ama mesela sıcaklık böyle biraz sıcaksa işte biraz daha böyle oluyor. Yağış durumuna göre gösterebiliyor. Yani hani çok tatlı olmuş yani o görüntü. Benim daha çok hoşuma gitti bu arada. Burada istediğiniz gibi bilgiyi de alabiliyoruz. Ana noktalar, hedef uyarısı falan her şey gayet güzel gözüküyor. Yeni kadranları çok beğendim. Action Button zaten çok hoş. Bu arada telefonun dinamik adasında da Action Button'ın detayları çıkıyor mesela. O da benim çok hoşuma gitti. Yani ben bu saati aşırı beğendim. Benim çok hoşuma gitti. Hala bence çok güzel bir saat. Eski nesil, yeni nesil hangisini bulursanız bence alabilirsiniz. Siz ne düşünüyorsunuz? Apple Watch Ultra hala alınır mı? En güzel soru bu. Bu arada bu tarz videoları devamını görmek istiyorsanız abone olup beni desteklerseniz çok sevinirim. Kafanızda herhangi bir soru işareti varsa bu saatle ilgili veya başka bir şeyle ilgili sorularda belirtirseniz onu da cevaplarım. Şimdi kendinize iyi bakın. Daha çok teknolojik ürün alabileceğinizi ümit ediyorum. Şimdi kendinize iyi bakın. Görüşürüz.